Alfa Romeo otuz üç Stradale'yi bilmeyen tek ben miyim? Klasik otomobil tutkunuysanız bu videoyu mutlaka izlemelisiniz. Kendinizi bin dokuz yüz dokuz yılında hayal edin. Dünya inovasyonla kaynıyor ve Alfa Romeo adeta bir bomba düşürüyor. otuz üç Stradale. Bu güzellik sadece bir araba değil, bir manifestoydu. Dahi Franco Scaglione tarafından tasarlanan Stradale'nin kıvrımları tekerlekler üzerinde saf sanattı. Kaputun altında ne mi vardı? iki yüz otuz beygir gücüne sahip iki nokta sıfır litrelik bir V sekiz motor. Bu canavar sadece altı saniyenin altında yüz kilometre saat hıza ulaşıyordu. Ve çeneleri yerlere düşüren ikonik kelebek kapılarını da unutmayalım. Alfa Romeo otuz üç Stradale sadece hızdan ibaret değildi. Zarafet ve saf gücün bir karışımıydı. Otomotiv mühendisliğinin gerçek bir şaheseriydi. Sadece on sekiz adet üretildi. Bu da onu otomobil tarihinin en nadir mücevherlerinden biri haline getirdi. Yani bir dahaki sefere klasik otomobilleri düşündüğünüzde Alfa Romeo otuz üç Stradale'yi hatırlayın. Süper otomobil olmanın ne anlama geldiğini yeniden tanımlayan efsaneyi. Güvenli sürüşler ve tutkuyu canlı tutun.